Merhaba arkadaşlar, bugün size hmm, P H P'de if else yapısını anlatacağım. Bu karşılaştırma deyimini hemen Dreamweaver'ımızı açıyoruz. Evet, bir yandan da WAMP server açıyoruz. Biliyorsunuz P H P'yi normal tarayıcılar ön izleme yaptıramıyor, kod olarak gösteriyor. Evet, bir yandan bekliyoruz. WAMP server'ımız açıldı gördüğünüz gibi. Sunucu çevrim dışı diyor. Şu an hazırlanıyor. Dreamweaver'da açılıyor. İsterseniz siz bunu not defterinde de yazabilirsiniz ama ben Dreamweaver'da yazmayı tercih ediyorum. Daha kolay. Yani program. Ama siz ezberlemek için falan uğraşmak istiyorsanız not defteri ilk başta kullanmak isteyenler için daha sık tavsiye edilir. Hemen P H P bir sayfa oluşturuyoruz. İlk önce if else yapısını nasıl kullanacağımı gösteriyoruz. Şimdi tamamen kod yapalım. H T M L kodlarını da siliyoruz. P H P taglerimizi oluşturuyoruz hemen. Soru işareti P H P yapıyoruz. Özür diliyorum. Hemen P H P tagımızı burada bırakıyoruz. Daha sonrasında hemen bir değişken tanımlıyoruz. Soru işaretini koyuyoruz. Değişken adımız sayı bir oluyor. Sayı bire hemen yeni bir, yani bir değer aktarıyoruz. Mesela on olsun diyoruz. Noktalı virgülünü koyuyoruz. Sayı iki değişkeninde de on iki atıyoruz. Sayı iki değişkenine de mesela yirmi sayısını atalım. Daha sonrasında kontrol ettireceğimiz zaman if else yapısını böyle kuruyoruz. Önce if yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. Sonra köşeli parantez. Hemen ardından else, köşeli parantez aç, köşeli parantez kapat. If else deyimi e, komutunu böyle kuruyoruz. Daha sonrasında birinci koşulumuzu yazıyoruz. Yani sayı bir büyükse, özür diliyorum, değişken şeyini koymayı unuttuk. Sayı bir büyükse sayı ikiden buradaki kodlar çalışacak. Değilse buradaki kodlar çalışacak. Şimdi sayı bir büyükse ekrana yazdıralım. Echo hmm, sayı birinci sayı ikinci sayıdan büyüktür deyip bırakıyoruz. Değilse zaten küçüktür. Bir de eşit olma durumu var. O da else if ile yapılıyor. Hemen bunu kaydedelim. Evet, save as diyelim.
If else P H P diye kaydediyoruz. Hemen localhost'tan bakıyoruz. If else P H P. Evet. Bir saniye. Dreamweaver'da biliyorsunuz ufak bir sorun var. Türkçe karakter sorunu var. Encoding, şunu Türkçe yapalım. Daha rahat anlarsınız. C T R L S yapıp kaydediyorum. Sayfayı tekrar yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sayı bir sayı ikiden küçüktür diyor. Bunu istersek rakam şeklinde de yazabiliriz. Mesela değişken adını kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Yani birinci sayı burada on olduğuna göre onu yazdıralım ekrana. Mesela sayı bir nokta bir boşluk olsun aralarında. Bir nokta daha. Cümleyi devam ettiriyoruz çünkü sayı iki sayısından büyüktür. Ee, on boşluk yirmi sayısından büyüktür diyor. Büyük olmadığı için küçüktür yazacak şimdi. Aynı kodları aşağıda yazıyoruz. Küçüktür diyoruz. on yirmi sayısından küçüktür. Evet, isterseniz virgül koyarak şey de yapabilirsiniz. Ayırabilirsiniz de. Evet.